Veyl olsun hümeze ve lümezeye olan ayeti anlamaya çalışalım beraber. Bir insanı hafife alma, kaş göz işaretleri yaparak onunla alay etme zahiren küçük bir günah sayılır. Şayet insan bir yanlışlıkla böyle bir hataya düşer ama hemen kabahatini anlayıp istiğfar ederse bu masiyet lemem olarak kalır. Fakat günahta ısrar eder, onu bir huy haline getirirse artık o seyyiye bir kebire haline alır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de veyl olsun her hümeze ve lümezeye denmekte, insanları arkadan çekiştiren, küçük düşüren, kaş göz hareketleriyle onlarla eğlenen kimseler kınanmaktadır. Veylün hem yazıklar olsun manasına gelmektedir hem de cehennemin en derin deresinin ismidir. Dolayısıyla müminleri ayıplayan, el, kaş, göz işaretleriyle onları alaya alan kimselerin bu günahta ısrar edip etmemelerine, tevbe kurnasında arınıp arınmamalarına, arınmamalarına göre yazıklar olsun itabından cehennem azabına kadar uzanan bir çizgide muhtelif cezalara çarptırılmaları söz konusudur. Bu itibarla masiyetin küçüklüğüne büyüklüğüne bakarak değil, kendisine karşı gelinen zatın azamet ve kibriyasına nazaran günahlardan sakınmak lazımdır. Üzerinde ısrar edildiği takdirde hiçbir günah küçük sayılamayacağı gibi istiğfar ile başa ezilen bir günah da asla kebire olarak kalamaz. Fehvasınca esas büyük günahlar üzerinde ısrar edilen küçük isyanlardır. Çünkü insan bir günahın küfre götürücü ve öldürücü olduğunu bilirse bir anlık gafletle o cürmü işlese bile aklı başına gelir gelmez hemen tevbe kurnalarına koşar, gözyaşları içinde istiğfar eder ve masiyet kirlerinden temizlenir. Fakat lemem addettiği günahları önemsemezse bir tane bir tane daha ve son defa derken adeta kapana kısılır. Bir daha da masiyetten yakasını kurtaramaz. Evet, ısrar sebebiyle küçük günahlar büyük olur. Tevbe edildiğinde ise büyük günahlar küçülür, affedilir. İnsan en büyük bir cürmü işlemiş olsa da hemen kendisini seccadesine atar, nedametle kıvranır, pişmanlık gözyaşları döker, gönülden istiğfar ederse, hele yetmiş sene sonra aklına geldiğinde bile onu bir dakika evvel işlemiş gibi içinde ızdırabını duyarsa hakiki tevbe etmiş demektir. Aksine önemsemediğinden dolayı unuttuğu küçük günahlar teraküm edip büyüdüğü ve tevbe göremeden öteye intikal ettiği için ahirette insanın helaketine sebebiyet de verebilir. Bu açıdan günahın en küçüğünün dahi büyük sayılması hep hatırlanması, sevabın ise en büyüğünün dahi çok küçük addedilmesi, hemen unut, unutulması esastır. Ee, vesselam. Rabbim bizleri e, küçük günahları büyük gören, ısrarla tevbe eden, büyük sevapları da görmeyen, hatırlamayan kullarından eylesin. Amin.